Evet, size dediğim videonun çok şükür şeyi geldi. Evet, geldi.
Benim adım Zeynep. Hadi.
Orası değil, şurasına koy, şuraya koy.
Bak ama bak yaklaşmak yok. Aga bak.
Kız sen de. 1, 2, 3. Sen de kızı, sen de kızı. Sen bak, sen de sekti, sen de sekti, sen de sekti. Oha! Oğlum meydan muharebesi çıktı. <laughs> Gol!
Gol! Arkadaşlar gol yendik.
Yeter! Yeter! Gol!
Arkadaşlar gol yendik.
Arkadaşlar orada rahat rahat izlerken sus sus. Burada rahat edeceksen şimdi oyun oynamıyorum ama. Burada arkadaşlar burada az önce meydan gol, tamam gol. Az önce meydan muharebesi çıktı burada rahat rahat tam televizyonda, ay koltuğunda izlerken. Senin için ben sakatlanmaya katlanıyorum daha ne?
Ya Zeynep.
Arkadaşlar Allah rızası için bakın.
Ya Zeynep.
Allah rızası için.
Ya
Rıza, o yüzden hakemsin sen. Allah rızası için şu kanalı bana 100 abone yaptın. Hadi ya.
Ben bu.
Oha. Direkt küstü arkadaşlar. Oynatmadığımız için ben onu oynatıyordum. Hakem oluyordu. Galiba golünü beğenmedi kızcağız. Kaydım. Ha! Allah. Kaybollar çok pis kamera çıkaracak. Yeah! Hayvan gibi baskı sonucu. Gol.
Başlamadı.
Başladı ya.
Tamam tamam. Tamam hadi. 2-2. Ama oğlum başlamamıştı ki kaleye geçmiyor.
Ay geçtin onu. Evet şöyle. Hadi bekle. Oğlum. Ne yapıyorsun? Atmayayım ben. Kayamıyorum lan çocuğa. Ay! Gol! Evet, Yusuf gol.
Oğlum çok yoruldum.
Arkadaşlar çok zor. Ay 2 dakika olmuş mu oğlum?
Ne?
2 dakika olmuş ve sadece 2-1. Oldu bir şekilde bize bu maç. Acaba Türkiye kabul eder mi?
Hayır aga. 2, 3, 2.
3-2 ben yeniyorum. 3-2 ben yeniyorum. Arkadaşlar Türkiye bunu kabul eder mi? Yok kaydı kapatsam mı? Hep böyle şey yapalım.
Ver ver.
Tam bir 30 dakika süremiz var. Yarım saat süremiz var kanka. Şu yarım saat hallederiz inşallah lan. At lan golü sen de. Bana böyle yapacağına.
Bak şöyle bak. Bir takipçilerim izleyemeyecek.
İşte bu. 3-3.
Bir takipçilerim izleyemeyecek. Evet senden de bir tane abone falan göndersene lan bana, senden de abone. Hop hop hop. Tamam bekle, avladım seni, avladım seni. Al.
Ah! Çüş! Ama oğlum şeyimi çektin, hayır.
Tamam tamam tamam.
Kabul olamaz.
Vur. Serbest vuruş lan.
Düdüt. Bismillah.
Düdüt. Düdüt. Vur lan.
Hadi bismillah.
Hocam abanıyor ama.
Gol. Ha?
Ben de aboneyim lan o zaman.
Ha?
Ben abanıyorum ama.
Ya bana ne olur?
Kafa da var gerçi lan.
Kapalı var ya.
Tamam ya ben de. Kanka ama elsiz çok zor ha.
4-3.
Elsiz yapıyoruz da bir de. Ay ay. Ay böyle çocuklar hep böyle delidir. Ay. Arkadaşlar ben seyit düşüyorum galiba. Bu benim ayağımın altı olmadı ya. Lan! Ayağım da kalktım. Ama neyse. Kalktım tamam. Gol.
Ama dur oğlum başlamamıştı, hayır.
Gol.
Kanka hayır, faullü.
Tamam. Ver bana.
Faullü.
Tamam ver bana. Oradan da serbest. Şöyle ilerlettim. Gol! Gol be! İşte be!
Ya tamam oğlum.
İşte be!
Hadi. Hadi.
İşte gol be! Bir kapatalım da anneler falan görmesin. Ananı. Ama da 4 kanka kaç kaç lan? Gol. Ama yok ya.
Tamam ben yaptım.
Kaçta kaçta?
Bak bu topu atmayın, cama gelir oğlum.
Tamam.
Ya tamam kaçta?
Tamam anne.
Kaç kaç?
4-5.
Berke cama gelir Berke.
Anne tamam bak. Kanka. Sayılmaz o. Adını. 4-5 ne?
Elle almıyor.
Ah. Ya tutsana çocuğum. Lan al senden. Al kırdın. Al kırdın. Burada yavaş vur lan.
Elimde benim şu anda çay bardağı var.
Yavaş vur ya çocuğum.
Ha.
Yavaş.
Şu an elimde çay bardağı var.
Görmedim.
<laughs> Yavaş.
Az daha üzerime çay bardağı dökülüyordu.
Yavaş vur evladım.
Anne bana da olmuştu zaten.
Bayağı da olmuş. Bana da olmuştu. Hadi vur artık hadi.
5-4.
Bekle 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 bekle. Yapıştırdım ha. Ama kayıyor lan bir de. Halı. Halı üstünde kayabiliyorsunuz arkadaşlar. Orada bir tane avantaj da var. Ya. Ah! Ah! Gol.
Olur.
5-5.
Hayır.
Dek dek dek. Oh. Oh. Dek. Dek.
Hayır aga gol.
Tamam gol. Tamam bu az önce attım gol. Tamam.
Tamam hadi.
Tamam gol.
Tamam hadi değil.
Oh dışarı attı.
Hadi. Bismillah.
Ya yürü git.
Gol. Gol. Bana 6-5. Hadi.
Tamam git lan. Ben babam sinir. Ben babam sinir. Babam bir kere beni kızar. Hem de kızıyor hem gülüyor. Erkek gülüyor da. <laughs> Bir tek bağırıyor böyle yiyor. Lan! Gol.
Dur aga. Aga çok yoruldum.
Ben de yoruldum.
Aga çok terledim.
Öldüm ben. Lan! Topu oturma.
Dur oğlum.
Lan! Ha, ölüyor. Lan! Lan!
Tamam.
Ekrana aynada bakan çocuk.
Arkadaşlar.
Ya.
Şimdi görüşürüz. Çök. Arkadaşlar görüşürüz. Birazcık molaya girmek zorundayız.
Evet.
Hadi bay bay.
Bay bay.